Elif diyorum Sitâre, sineme elif çekiyorum. Ah minel aşkı ve halatihi. Çok eski bir gerçektir bu, biliyorum. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor, yoksa dudakların mı anlayamıyorum. Yığılıp kalmışım bu Anadolu toprağına Sitâre. Adam akıllı yorulmuşum. Ellerin böyle olmamalıydı. Ellerine acıyorum. Ve kim bilir kaç yıldan beridir kalbimi öğütlüyorum. Durup durup ıssız yerlerde. Güçlü ol ey kalbim, güçlü ol. Daha çok işimiz var diyorum. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor, yoksa dudakların mı anlayamıyorum.